Hala duyuruyoruz. Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum şimdi. Devam edelim. Öncelikle bir şehir planı ortaya çıkarttık Küllüoba'daki yirmi sekiz yıllık çalışmalarımız sonucunda. Onu da unutmayayım. Ee, önemli, bin dokuz yüz doksan altı yılında benim hocam Profesör Doktor Turan Efe'nin başlatmış olduğu bir kazı çalışması. Ee, ben onun mirasçısıyım aslında. iki bin on dokuzdan beri bu alanda çalışıyorum. Ama tabii öğrenciliğimden itibaren Küllüoba'da görev aldım. Ee, ve bir şehire ait bir planı ortaya çıkardık biz burada. Ee, tabii ki görsel anlamda bir anda gittiğinizde hepsini göremezsiniz ama biz bunları çizerek, belgeleyerek bir araya getirdiğimizde büyük bir şehir, yukarı şehir ve aşağı şehirden oluşan büyük bir şehir olduğunu, bunun Batı Anadolu'da şehirciliğe aslında en iyi bilinen örneklerinden bir tanesini ve en eskisini oluşturduğunu söyleyebiliriz şu anda. Ee, bir sosyal hiyerarşinin baş... Ee, önemli bir kap olduğu için, hikayesi de olduğu için burada paylaşıyorum. İçerisinde e, yaptığımız kimyasal analizler bu kapların içerisinde ilk defa dünyada bilinen en eski ağrı kesiciyi bulduğumuzu bize gösterdi. Salisilik asit tespit ettik. Yani söğüt ağacının kabuğundan elde edilen salisilik asit ki kısmen Anadolu'da eskiden de kullanılıyordu. Dolayısıyla biz bunları analizlerle saptadık ve yukarıda bunu sergide de görebilirsiniz. Devam edelim. Yine Mezopotamya bağlantılarını görüyoruz bu süreçte. Özellikle Mezopotamya kökenli tanrıça figürlerinin anne çocuk veya anne baba çocuk gibi böyle figürlerin kurşundan dökülerek e, uygulandığını görüyoruz. Yine Küllüoba'da bununla ilgili verilerimiz var ki Küllüoba'nın aslında burada çalışmalara başlamamızın amaçlarından bir tanesi Mezopotamya bağlantısının olup olmadığını tespit etmekti. Devam edelim. Mezarlık alanı, burada devam edeceğiz çalışmalara. Bize önemli veriler sunuyor. Beslenmeyle, e, hastalıklarla ilgili, insan hayatıyla ilgili çok fazla şey söylüyor. E, bunlara devam edeceğiz. E, bir er, e, aslına bakarsanız şu, bu açı, şu açıdan önemli. E, yerleşim dışı mezarlık alanları Neolitik dönemde hep e, yok. Yani hep evlerin yapılarının tabanlarına gömülüyorlar insanlar. Fakat ilk defa burada anladık ki İlk Tunç Çağı'nın başında üç bin iki yüzden itibaren mezarlık alanları yerleşimin dışına taşınıyor. Bu da tabii şehircilikle bağlantılı bir durum olduğunu bize gösteriyor. Devam edelim hızla. Evet, bu kabı geçebiliriz bir tuşla. Ee, gömü gelenekleri içerisinde çömlek mezarlar çok yaygın. Çömleğin neyi sembolize ettiğiyle ilgili bir animasyon sadece. Ee, kazı çalışmalarımızda bize e, aslında hikayelerimizden bir tanesi de buydu. Devam edelim. Yine öldürülmüş iki kişi, e, acı bir hikaye ama aynı zamanda e, bizim için çok bilgi verici, sosyal çatışmaya işaret eden iki kişinin öldürüldüğü e, ve yine de e, zarar verilmeden gömüldüğü bir durumla da karşılaşmıştık Küllüoba'da. Bunları daha önce defalarca aslında anlattık ve basın yoluyla da paylaşmaya çalıştık.
Tabii çok önemli bir veri var Küllüoba'da. Şimdi biraz sonra anlatacağım bulguyla da bağlantılı olduğu için söylemem gerekiyor. Biz sadece kazıda bulduğumuz bu eserleri müzeye getirelim değil. Hayvan kemiklerini inceliyoruz, bitki kalıntılarını inceliyoruz. Uyum sağlamak demek, hayatta kalmak için bir şekilde bir çaba gösteriyorlar ve uyum sağlamaya çalışıyorlar. Ben bunu hep söylüyorum, bugün de burada söylemem gerekiyor. Aynı bölgede maalesef bugün ayçiçeği ve mısır ekiyoruz. Bir taraftan da kuraklıktan ve iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Dolayısıyla buradan almamız gereken bazı dersler var. Devam edelim. Evet, gelelim e, son yılların önemli keşfine. E, bu burada görmüş olduğunuz alan bir hava fotoğrafı. E, gömülmüş yapıların bulunduğu bir e, ve bir direk deliği var. Onun dışında kapısını görüyorsunuz. Normalde kapıya kadar bulma şansınız asla yoktur höyüklerde. Kapısını sadece eşik e, bir taraftan, bir taraftan da tabii devam edelim. E, büyük bir iş gücü gerektiriyor, bir organizasyon gerektiriyor. E, burada görmüş olduğunuz kırmızı dolgu hem yapıları korumuş hem de bazı buluntuları korumuş diyebiliriz bu dolgu için. Evet, burada yaptığımız karbon on dört radyokarbon sonuçları. Arka odanın giriş kısmı. Şurada görmüş olduğunuz kısım. Odanın içerisinde şurada bir fırın var. Şurada bir kül alanı var. Devam edelim. Şurada görmüş olduğunuz kırmızı renkle bütün bu alan kapatılmıştı. Yani yine gömülme durumu vardı aslına bakarsanız. Bunun üzerinde evreler vardı ama şu alanda bir eşik kısmı tespit ettik. Devam edelim. Ve bu eşik kısmında bugüne kadar bizim hiç e, görmediğimiz, kazılarda nadiren bulunmuş bir ekmekle karşılaştık. E, ve bu ekmek üzerinde tabii çalışmalarımıza devam ettik. Ama şunu söylememiz lazım. Eşik kısmına çok yakın bir yere konmuş. Bu burası, hani diyorlar ya burası önemli. Evet, burası önemli. Yani eşik kısmı gerçekten e, bir anlam ifade ediyor. Eve girişle ilgili ya da odaya girişle ilgili. Devam edelim. Ekmeğin görüntüsü bu. iki buçuk santim kalınlığında, on iki buçuk santim genişliğinde mevcut genişliği ve e, tüm halde bulunmuş, yani formunu bildiğimiz, mayalanmış, pişirilmiş bu ilk örnek. Bunun başka bir örneği yok. Çatalhöyük'te e, sevgili meslektaşım Ali Umut Türkçen Hoca e, bir örnek buldu. Milattan önce altı bin beş yüze tarihlenen. E, bu da oldukça önemli bir bulgu. Ancak pişirilmemiş bir örnek bu.
Dolayısıyla bu fırınlandıktan, yani pişirildikten sonra buraya koyulmuş, özellikle koyulmuş. Devam edelim. Önünü ve arkasını görüyorsunuz. Bunu sergimizde de açıkladık ama özellikle arka kısmında görmüş olduğunuz şu beyaz kalıntılara biz fitolit diyoruz. Fitolitler bitki kalıntıları, aslında yaprak kalıntıları. Ekmek mayalanırken mayalanma sürecinde zaman zaman böyle yaprak üzerine e, bırakılıyor. Dolayısıyla bunlara ait izler. Bunu da çalışacağız. Ama ekmeğin diğer analizlerini de yaptık. Devam edelim. Evet, gördüğümüzde bunun ekmek olduğunu tahmin ettik ama tabii ki çeşitli analizlerle de bunu desteklememiz gerekiyordu. Ee, çok iri taneli buğday kalıntılarını burada görmemiz mümkün. Devam edelim. Hızlı piştiğini, yandığını aslına bakarsanız bir taraftan hem de mayalandığını gösteren mikroskop görüntüleri. Yine burada buğday çok net bir şekilde görülebiliyor. Devam edelim. Buğdayın türünü tabii saptadık buradan. S E M E D X dediğimiz analizleri e, Salih Hoca ile Salih Kavak'la birlikte gerçekleştirdik. E, burada Gernik buğdayı dediğimiz Emer ismiyle yine literatürde bizim bildiğimiz, bugün özellikle Kavılca adıyla e, alt türü diyelim, e, başka isimlerle de biliniyor aslına bakarsanız. Hala var olan ancak üretimi oldukça az bir e, tür buğdayla karşılaştık. Çalıştık. Yaptığımız analizler burada, bunların detaylarına çok fazla girmeyeceğim, çok uzatmış olurum. Ama Yasin Hoca burada, sorarsak kendisi de cevaplayacaktır. Sergi hamur mu, yani gerçekten ekmek mi değil mi sorusuna vereceğimiz cevaplardan çok net birisi. Evet, devam edelim. Buğdayın kabuk görüntüsü, bunlar S E M E D X görüntüleri, elektron mikroskobu görüntüleri ve kabuğun dış yüzeyi çok net bir şekilde belli, türünü belli ediyor bize. Devam edelim. Nişasta burada, e, nişastayı görüyorsunuz. Bu, bu, bu da aslında buğdayın bu hale, un haline getirildiğinin bir sonucu e, bize ulaşan. Devam edelim. Yine bu boşluklar, evet, bu da önemli çünkü e, farklı bir durum da var. O da mercimek. Yani biz baklagil olduğunu e, başta anladık. Bezelye mi mercimek mi diye çalışmalara devam ettik. Ama gördüğümüz şey burada bir mercimeğe ait. Dolayısıyla ekmeğin içerisinde Gernik buğdayı dışında bir de mercimek var. Dolayısıyla içerik bu iki maddeden oluşuyor. Devam edelim. Pişme ile ilgili analizler yüz elli derece ve üstünde piştiğini gösteriyor. Fıtıran analizi, Raman analizleri, bunları hızlı geçebiliriz. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Ama e, yandığını da söylememiz gerekiyor ekmeğin. Yani ekmeği bulduk. Bir parça kopartıldıktan sonra da yakılmış ve eşik kısmına evin gömülmüş gibi görünüyor. Peki bunlar bize ne söylüyor?
Birincisi, ya en önemlisi aslında bizim kendi buğdayımıza sahip çıkmamız gerektiğini söylüyor bana sorarsanız. E, çünkü aradık taradık nerelerde var bu buğday türü? Şu an sadece Kars'ta var. E, halbuki susuzluğa dayanıklı bir ürün bir taraftan, bir taraftan da sağlıklı bir ürün. Dolayısıyla e, aslında biraz mesaj içerikli bir buluntu oldu bizim açımızdan. Devam edelim. Tabii olaylara tarihi derin perspektifinden bakmak bize e, şunu kazandırıyor. Arkeoloji aslında bize bunu kazandırıyor. Geçmişe bakarak bugünü ve yarını yorumlamaya çalışıyoruz. Bizim esas amacımız bu. Yani esas amacımız e, gösterişli bir eser bulmak değil, aslında geleceğe yön verecek bulguları, insanlık, insanın kültürünün gelişimini inceleyen bulguları anlamaya ve yorumlamaya çalışmak. Dolayısıyla bunun, bunun için e, kazı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekmekle ilgili tabii ki fa- farklı sorular olacaktır. E, bunlara da sergi sırasında cevap vermeye çalışacağım. E, devam edelim. Evet, bundan sonra Eti Arkeoloji Müzesi'nde